Evet, sonbahar yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladı burada. Yapraklar, ağacın yaprakları dökülüyor. Şimdi bu yaprakları bizim toplamamız lazım. Yoksa çığırından çıkıyor. Geçen sene öyle bayağı bir süre toplamadık. Ağaçlardan yapraklar hep bizim bahçemize dökülüyor. Bizim bahçemizde sadece tek ağacımızın, yani birkaç tane ağacımızın olmasına rağmen. Ama hava çok güzel, mis.
Arel, yemeğin bitti mi?
Hı? Ay, hayır, bitmedi.
Hıçkırığın geçti mi?
E geçti.
Are you okay now?
Yeah, I'm okay.
Türkçe konuş.
I'm okay.
Türkçe, Türkçe. Türkçe. De ki ben Türk'üm.
But
Aferin.
Bu hafta gene bir yemek yapıyorum. Berkay ve Aydın'ın isteği üzerine çiğ köfte yapıyoruz. Üç kere çiğ köfte yaptım ben. Ee, ilk yaptığım çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Diğer ikisine tarifi biraz değiştirdim.
he jumped.
Biraz işte suyunu yağını karıştırınca e, kıvamı tam tutmadı.
He jumped. He jumped.
Bakalım bu sefer orijinal tarifi tekrar yapıyorum. İnşallah güzel olacak. Malzemelerimiz domates, soğan, sarımsak, kimyon, yeni bahar, e, biraz e, pul biber ve isot kullanacağım ben. Bulgurumuz burada sıcak suda pişiyor. Nar ekşisi var. Salçalarımız var. Domates salçası, biber salçası. Her şeyi makinede yapacağım. Ee, burada bütün rendeleyeceğim, her şeyi çekeceğim robotta. Mikserde karıştıracak çiğ köfteyi. Bakalım nasıl olacak.
Bol baharatlı. Şimdi bunu miksere koyacağım. Bir yarım saat kadar çevirecek orada onu, yoğuracak. Hep bakacağım. Eğer kuru gibi olursa buz atacağım içine. Çok ıslak olmaması lazım. Çok da kuru olmaması lazım.
Bak, o köpek
Evet. Çiğ köfteyi yaptıktan sonra e, buzdolabında beklettim. Gerçekten tadı çok güzel oldu. E, ama akşamüstü Berkay'la Aydan geldiler. Çiğ köfteyi çıkardık tabii. E, çok güzel olmuş. Gözümüz dönmüş. Öyle bir yedik ki ne video çekebildik ne resim çekebildik. Bizden de bu kadar vlogger olur zaten. <laughs> Ama gerçekten çok güzel olmuştu.
Merhaba, benim dişim çıktı o yüzden.
Evet. Bugün gayet serin bir gün.
Evet.
Diyor. Bu sabah e, artık sonbaharı tamamen hissettiğimiz bir gün oldu, oluyor. Çünkü e, epey serin. Kışa hazır mıyız? Minnesota Gang, size soruyorum.
Bugün kimin doğum günü Arel?
Motosaurus.
Bugün Gözde'nin doğum günü. Annenin.
Annene.
Evet, kahvaltı etmeye gideceğiz.
Sabah sabah, sabah sabah ama sabah olmasından şikayetçi değiliz tabii ki. Ee, Can bizi kahvaltıya götürüyor. Sürpriz yaptı bana. Ee, tabii kafasına o kadar taş yedikten sonra <laughs> izin almış, haberim yok. Bugün işe gitmiyormuş meğer. Ee, şimdi sabah kahvaltıya götürüyor bizi. Arel burada, tabii ki Soren okulda. Üçümüz gidiyoruz. Şimdi bir tane yere geldik, oturduk. Ee, ay çok garipsedik. Biz hiç alışkın değiliz böyle yerlere.
Evet.
Hiç gelmedik daha önce.
Ya ne kadar hakikaten hiç gelmemişiz, yazık bize ya.
Yıl, bir buçuk iki sene oldu. Ee, Arel de şimdi çok şaşırdı tabii. İlk defa böyle şehire geliyor. Çocuk böyle ilk defa bir yere geliyor.
Bir kafeye giriyor ilk defa. Şaşırdı.
Aa, çocuk şoka girdi.
İstemedi ilk başta.
Bir de böyle bir şeyden sipariş verdik. Biz ilk defa böyle bir şey yapıyoruz yani.
Türkiye'de de vardı. Türkiye'de yapmaya çalışmıştık ama internetimiz olmadığı için <laughs> becerememiştik.
Becerememiştik. Burada da uğraştık biraz ama çok kolaymış. Bayağı alıyorsun, ödüyorsun.
Çok garibanız ya. Valla e, Arel bağırıyor falan yani. Öyle hiçbir fikri yok hani toplum içerisinde <laughs> nasıl davranacağı şeklinde. E, şimdi ona bir oyun yaptım. E, Can çalışırken sessiz konuşma oyunu yapıyorduk. E, sessiz konuşma oyunu yapıyorduk diyordum. Şimdi ona dedim ki böyle sessiz sessiz konuşacağız. Değil mi Arel?
Evet.
Evet. Evet. Ay, nasıl konuşacaktık?
Evet.
Öyle konuşacaktık değil mi?
Ne oldu ya? Anne. Abi.
Gel otur.
Anne.
Buradayım.
Anne.
Anneciğim.
Anne. Anne.
Buradayız tamam.
Anne.
Tamam.
<laughs> Hadi bir şey hareket yapsana bana.
Hangisini?
Şey yap. Guard.
Ba Ay!
Chop. E şey fold. Chop. Punch. Hey.
Baby wow. No, no, no.
Çekmeyeyim mi sizi?
Cheese.
<laughs> Evet, şimdi size biraz Halloween kostümünü göstereceğiz. Bakalım neler var Halloween için.
Anne, ağzı ağacım.
Evet. Bakalım burada neler var. Burada yüz boyaları var.
Burada
Ee, yüzümüzü boyamak için. Ya burası yine güzel. Target'a ben yine geldim. Burada prenses kıyafetleri. Elsa, Anna. Ee, diğer marketlerde, bazı marketlerde çok gerçekten <laughs> şuna roket.
başka hangi kostüm?
<laughs> Evet, gerçekten başka marketlerde çok çok korkunç şeyler olabiliyor. Yani çocuklara bence hiç olmayacak şeyler.
Ama burada çok güzel şeyler olabilir. Bunlar çocuklar için. Kostümler. Değil mi Arel? Tabii burada şeker çılgınlığı görüyorsunuz.
Evet.
Böyle gidiyor. Halloween şekerleri. Burada Harry Potter şeyleri. Burada bir waffle. <laughs> Waffle olmak isteyen.
Hey, Mickey Mouse.
Aha, Mickey Mouse. Bunlar süper kahramanlar.
Hey, in Minecraft.
Minecraft mi gördün?
Bak, evet, evet. Of Minecraft.
Bu süper kahramanlar biraz daha büyük çocuklar için. Burada yine küçük çocuklar için. Ay şunlar çok güzel.
Hmm.
Bunlar böyle çek çek arabaları giydirmek için şeyler.
The Paw Patrol. Bak, hepsi Paw Patrol.
Evet, Paw Patrol'ler değil mi?
Evet.
Burada biraz daha maskeler. Ejderha maskesi. Şövalye kostümleri.
Oh, oh, a skeleton ball.
Burada. Şu çok güzel.
Yeah.
Tape.
Bu başka
Kaset çalar olmak isteyen.
bir var. Hey, bak.
Roket. Evet. Ne o? Ara burada ne kadar çok kıyafet varmış.
The rocket ship, rocket ship.
Evet. Bizim oradaki Target'ta hiçbir şey kalmamış değil mi Arel?
Rock.
Burada neler neler varmış hakikaten.
Evet. Oo, evet, ben gördüm.
Bak bunlar büyükler için.
Hmm.
Bak kırmızısı da varmış. Ben bu kırmızısını hiçbir yerde görmemiştim mesela.
Hey, bu da ne? It's a mommy.
Mummy.
Mom.
Mummy. Mumya değil mi? Mumya, evet.
Mommy, evet.
Bu da peruklar.
Oh, one skeleton bones.
Bu ne Arel? Bu da süs.
Hmm.
Kuru kafa süsleri. Burada kabakları, kabakları oymak yerine böyle kabaklardan şeyler yapıyorsunuz. Üstüne batırıp. Mesela Cinderella'nın arabası. Şu bitmiş hali. Cinderella arabası yapmak için.
Hey, three skeletons sana.
Çok tatlı. Evet, kuru kafalar.
Oh, but this is a house.
Evet, sen neden İngilizce konuşuyorsun? Ya Türkçe konuşsana. Christmas şeyleri gelmeye başlamış. İnanmıyorum. Halloween bitirmişler. Christmas'ı yerleştiriyorlar.
Hmm.
Wow. Işıklar falan gelmiş yani o derece. Bakın buralar boş.
But Halloween kostüm var yok.
Yok burada değil mi?
E, yok burada.
Üfle üfle. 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 Bir daha üfle. Bir daha.
Sana be.
Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Gözde.
Alkışlayın.
Yukarı, yukarı, yere koysun yukarı doğru.
Yardım ediyorum. Ben yardım ederim.
O galiba Alex'ten.
Ben de onu açacağım.
Ah, a, a, aç bakalım.
Bunlar poşete koymuş.
Hadi. Ha. Otur yere.
Ha, ya.
Otur yere.
Çok hoşuma gitti.
Benim de. Valla pembeydi. Havaya bakın. Pembe. Pembe bulutlar. Bu.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Günaydın herkese. Şu ağacın güzelliğine bakın, rengine. Güneş doğuyor.